Çok güzel bir soru ifadesi. Görüyorsunuz, işlemli bir ifade var burada arkadaşlar. Kaç basamaklıdır diye soruyorlar bize. Bu tip sorularda sayımızı A çarpı 10 üssü B durumuna getirmemiz gerekiyor. Eğer böyle bir ifade karşınıza duruyorsa, eğer sayıların yerine üslü sayı karşılığını yazabiliyorsanız yazacaksınız. Bakın 6'nın yerine üslü sayı karşılığını yazamadık. Aynen yazdık. 25 yerine 5'in karesi yapıştırdık. Üslü sayılar konusundayız çünkü. 4 yerine 2'nin karesi yazabiliriz. Üst katta kim oturuyor? 6. Onu da unutmayalım lütfen. Devam edelim işlemleri tamamlamaya. 6 çarpı. Üssün üssü geldiğinde üsler çarpılır. 2 çarpı 4 8. Burası 5 üssü 8 oldu. Çarpı. Üssün üssü geldi, üsler çarpılır. 2 çarpı 6 12 oldu burası da. Şimdi devam edelim. 10 elde etmek için, şu 10'u elde etmek için şu sayının parçalanması gerekiyor. Atomların ayrılması gerekiyor. 6 çarpı 5 üssü 8 çarpı bunu 10 elde etmek için, şu 10'u elde etmek için 2 üssü 8 çarpı 2 üssü 4 diye parçalıyorum. Şimdi şu iki sayının çarpımı arkadaşlar 6 çarpı 16'dan 96 yapar. Bakın A sayısı gözüktü. Ekrana geldi 96 olarak. Şimdi şu iki sayıyı da çarpabiliriz. Çünkü kuvvetler aynı. Kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılır. 5 çarpı 2 10. Ortak kuvvet yazılırdı. Bakın şu anda 10 da gözüktü. 8 de gözüktü. Şimdi yorumlama aşamasına geçiyoruz. Bu sayı kaç basamaklıdır? Bakıyoruz. 10 üssü 8 demek 1'in sağında 8 0 var demek. 8 basamak oradan geldi. 2 basamak da buradan geliyor. 96 ile 1'i çarptığımızda 2 basamaklı bir sayı yapıyor. Demek ki bu ifadenin sonucu 10 basamaklı bir sayıymış. Stop, çekim bitti.